Hayırlara vesile olsun. Kimi gördün?
Samandıra Fox.
Ho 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 ho. Sen de iyice ergenliğe dönmüşsün ya lan. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Bir de Aşif de benden bastırmadan önce para istedi.
Dolar mı istedi, TL mi istedi? <laughs> Kardeşim sinirlerim bozuldu. <laughs>
La benim de param çıkışmasın rüyada. Ulan rüyada para çıkışmaması ne demek lan? Rüya dediğin uçabildiğin, lazerle adam kesebildiğin, bütün fantastik hayallerini gerçekleştirebildiğin bir ortam değil mi Murat Cemcir? Benim param çıkışmadı lan. Rüyada para çıkışmaması ne demek kardeş? Kapı dışarı etti beni Samandıra biliyor musun? Param yok diye. Arkamdan da quick as a flash you disappeared into the night dedi. What dedim, f dedi. Sak dedim, paf dedi. Duman çıktı, karı gitti. Bum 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 dedim, bumcu Onur geldi. Lan Ahmet abi dedim. Lan dedim. Ondan sonra bir baktım Muzaffer Kuşan bu. Ben Polonezköy'de mangal yapıyoruz lan.